Şu Fırat'ın suyu akar serindir oy oy. Ölem ölem derdo ölem akar serindir oy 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 oy. Yarimi götürdü anam kanlı zalimdir. Ölem ölem kanlı zalimdir. Nasıl gülem oy oy oy. Yarimi götürdü anam kanlı zalimdir. Ölem ölem kanlı zalimdir. Nasıl gülem oy oy oy. Daha gün görmemiş taze gelindir oy oy. Ölem ölem derdo ölem taze gelindir oy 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 oy. Söyletmeyin beni anam yaram derindir. Ölem ölem yaram derindir. Nasıl gülem oy oy oy. Söyletmeyin beni anam yaram derindir. Ölem ölem yaram derindir. Nasıl gülem oy oy oy. Evet, yavaş yavaş dinlenmede böyle güzellikler yapalım, iyi oluyor. En azından hem de dinlenirim hem sizin de gönlünüz olsun. Para da almıyoruz. Bedava hizmet yapıyoruz. Bu memlekette bugün zor bulunacak bir hizmet. Böyle zamanda. Türkiye'nin güzel insanlığına selam olsun.